Merhaba arkadaşlar, Arcader TV kanalına hoş geldiniz. Karşımızda Hero of the Kingdom 2 diye bir oyun var. Bu daha önce ben biraz oynadım bu oyunu. Bir denedim yani, baktım. Yani şekil olarak güzel, grafik olarak güzel. Yani oyun dünyasının bunlara da ihtiyacı var. Şimdi göstereceğim bakın. Benim kaldığım yerden başlıyor. Bir saniye bakacağım. Yeni oyun tabii ki. Kız kardeşim ve ben 2 gündür bu ormanda dolanıyoruz. Hala evimiz ve depremde nasıl yıkıldığını düşünüyorum. Gerçekten korkunçtu. Sadece ikimiz hayatta kaldık. İyi, güzel. Kardeşim, daha fazla devam edemeyeceğim. Biraz dinlenelim. Tamam. Kız kardeşim bitkin düştü. Şaşılacak bir durum yok. Çünkü sepetimizde kalan son yemek parçasını dün yedik. Yiyecek bir şey bulmalıyım. Yoksa açlıktan öleceğiz. Şu dutlar lezzetli görünüyor. Kardeşim için onları toplamaya çalışacağım. Arkadaşlar bu oyunu sonuna kadar oynamayacağım tabii ki. Kısa olarak çekiyorum. En azından hani bilmiyorum, YouTube'a da bakmadım. Tanıtım videosu veyahut da almak isteyen birisi olur. Ben hani bazı böyle bu tarz oyunları kısa kısa çekiyorum. Şu yüzden hani almak isteyen birisi olur. Görmüş olur hem de oyunu. Onun için çekiyorum. Bir saniye. Şuradan hayır. Şu ayarlar nerede ya? Ayar şurada mı ayar? Yokmuş, neyse. Hani almak isteyen olur, görsün, baksın, ona göre kararını versin. Çünkü ben de mesela bazen bakıyorum, almak istediğim oyunlar oluyor, videosu hiç yok. Yani neden hani bizden Türkçe, yani Türkçe derken Türk birisinin anlattığı bir video yok yani. Hep yabancılar var. O yüzden bir de şimdi yabancılarla bizim kafamız yani pek aynı değil. O yüzden bizim sevdiğimiz şeyler farklı oluyor genelde biraz daha bizim millet olarak. Tabii her insanın tercihleri farklı. Yani mesela bir insan, mesela ben aksiyonu daha ağırlıklı seviyorum. Bunlar yabancılar sevmiyor mu? Seviyor tabii ki, sevenler vardır. Ama şimdi yani Türk birisinin anlatmasını istediğim için bu videolarını çekiyorum. Kısa kısa da olsa. <clears throat> Kız kardeşim bitkin düştü. Şaşılacak bir durum yok çünkü sepetimizde kalan son yemek parçasını dün yedik. Yiyecek bir şeyler bulmalıyım. Yoksa açlıktan öleceğiz. Söyledin ya. Sulu dutları yemeği bitirdiğimizde güneş batmak üzereydi. Bu gece bu çayırda uyuyacağız. Uyu bakalım. Kurt yok mu burada ya? Uyku gücümüzü geri kazanmamızı sağladı. Maalesef ki evimizi ve ailemizi kaybetmemizin acısı bu denli kolay dinmeyecek. Tamam. Hey, siz ikiniz kimsiniz? Sen nereden çıktın oğlum? Yaşlı bir adam kampımıza doğru yaklaştı. Burada yabancı birilerinin görüldüğü için şaşırmış görünüyordu. Onunla konuşup yardım isteyeceğim. Yaşlı adam gayet nazikti. Acıklı hikayemizi dinledikçe dinledi. Dikkatlice dinledi ve bize yardım etmeye karar verdi. Kendisi yakınlardaki bir köyde balıkçıymış. Evinden yemek yiyip kalmamızı teklif etti. Tamam, çok güzel. Benimle gelin. Sizleri evime götüreyim. Yaşlı adam mütevazı evinde bizi ağırladı ve lezzetli yemekler verdi. Biz yalnız başına yaşadığını ve arzu ettiğimiz kadar orada kalabileceğimizi söyledi. Çok yalnız görünüyor. Sanırım genç insanlarla arkadaşlık etmekten hoşlanıyor. Çok güzel. Artık başımızın üstünde bir çatı olduğundan yaşam daha kolay. Endişelerimiz sonlandı ve geleceğimiz çok daha parlak. Şimdi yeni köyümüzün nazik insanlarına yararlı ne gibi işler yapabilirim diye sormaya gideceğim. Elbette ki birlikte yaşadığım yaşlı adamın tavsiyelerini yerine getirmeye çalışacağım. Ne? Balıkçı Sevrin ile konuşmalıyım. Balıkçı Sevrin benden köyün etrafında yetişen söğütlerin dallarını kesmemi istedi. Balıkçı ağaç gereçleri üretmek için onlara ihtiyacı varmış. Oldu mu? Bir tane daha mı keseyim? Canım yok. Bir uyu.
Çok iyi. Şimdi kesebiliriz herhalde. Sanırım yeteri kadar dal kestim. Onları sırt çantamda taşıyabilirim. Sırt çantamız. Tamam. Gidip şu balıkçı Sevrin. Tamam. Aynı şeyi söylüyor. Dalları Sevrin'e verdim ve ödül olarak eski bir çekiç aldım. Onunla ne yapabilirim bilmiyorum fakat işe yarayabilir. Yani bir şeyleri kırabilirsin, bir şeyleri çakabilirsin. Balıkçı Fabien benden hasarlı ağlarını onarmamı istedi. Bana bir halat verdi ve evinin yanındaki iki ağı gösterdi. Ha. Tamir ettik. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Yani şey böyle ya bu nasıl oyun falan değil yani, oynatıyor kendini. Gerçekten de oynatıyor kendini. Balıkçı Fabien ağları tamir ettiğim için ödül olarak bana bir yengeç verdi. Bana istersem onu pişirip yiyebileceğimi ya da satabileceğimi söyledi. Bir yengeç mi verdi lan? Hoş geldin evlat, burada yeni olmalısın öyle mi? Ben bir tüccarım, yengeçleri satın alabilirim. İyi, sat. İyi iş evlat, yine gel. Bende çok çeşit eşyalar alınır ve satılır. Satarım her neyse. İmdat, birisi bana yardım etsin. Neredesin oğlum? Ha, burada. Aa, bacağım acıyor, çok acıyor. Yolda yaralı bir kadınla karşılaştım. Tökezlenip düşmüş ve şu anda hareket edemiyor. Benden kendisinin yakınlarındaki değirmene götürmemi istedi. Bu arada kaç dakika çektim lan ben bunu? Nereye götüreceğim seni ben? Ben seni köyüne götürürüm. Sen merak etme. Değirmenin oraya gittin değil mi? İstiyordun. Yaralı kadını kocasına götürdüm. Değirmenci karısını gördüğünde panikledi. Yaralı bacağını tedavi etmek için derhal onu içeriye aldı. Değirmenci bir süre sonra geldi. Çoktan sakinleşmişti ve muhtemelen o yara ciddi bir şey değildi. Memnuniyet ifadesi olarak bana bir çuval un verdi. Çok iyi.
Çok iyi. Şöyle gidelim balıkçı köyüne. Şu reis ne istiyormuş ya? Balıkçı çevrenin yine yardıma ihtiyacı var. Benden buranın güneyinde yaşayan arkadaşı Buselin'e yeni balıkçı araç gereçlerini teslim etmemi istedi. Neredeymiş bu Buselin? Ha, okey. Kız kardeşim. Kardeşim lütfen bana yardım eder misin? Kız kardeşim sahilde çok güzel gökkuşağı desenli deniz kabukları görmüş ve onlardan kolye yapmak istiyor. Kulağa ilginç geliyor. Deniz kabuklarının bulmasında ona yardımcı olacağım. 1 2 3 4. Suların içlerinde var mı acaba bunlar? Daha görebildiğim şuralarda var mı acaba? Şu anda görebildiğim yok burada ya. İşçi çiftliğin arkasında çit inşa etmesi için kiralanmış. Zavallı adam çok yorgun düşmüş ve daha fazla çalışamıyor. Yorgun işçi çiti tamamlanmasında kendisine yardım etmemi istedi. İnşa için gerekli odun ormanda var. Onları buraya getirmeliyim. Böylelikle birlikte çiti kurabiliriz. Çiti kurarız. Ama benim enerji bitti. Biraz daha dinleyelim. Evet. Şu 6 enerji gerekiyor. Şu taraftan gidelim bakalım. Bak kabuklar burada. Şunları toplayalım. Kardeşimiz için.
Şununla konuşalım. O evlat, Sevrin'den beklediğim balıkçı araç gereçlerini mi getirdin? Çok teşekkürler. Bana ne vereceksin? Bu basit teslimat karşılığında 3 adet balık aldım. Fena sayılmaz. Çok iyi. Neymiş ya? O timsah var. Timsah var burada. Geri kaç, geri kaç. Kız kardeşim için kaç tane lazım ya? 10 tane. Buraya gel delikanlı, yardımına ihtiyacım var. Yaşlı adam benden değirmenin yakınlarında yaşayan fırıncıya bir fıçı balık götürmemi istedi. Haydi delikanlı, fırıncı bizim için taze ekmekleri çoktan hazırlamıştır. Nerede fırıncı? Şu fırıncı bu. Fırıncı bu. Fırıncı beni kapıda bekliyor. Teslimatı derhal kendisine yaptım. Çok güzel. Şu işi yapabiliriz artık. Tamamdır. Çok çaba sarf ettik. Fakat sonunda güzel güçlü bir çift çit inşa ettik. Çalışmadan ötürü birkaç çift mantar elde ettim. İşçi onları toprak sahibine satabileceğimi söyledi. Güvensiz gözlerle bakıyormuş. Acele edin, yakalayın onları. Kaçmalarına izin vermeyin. Bu Selin'in karısı kocası için yemek pişirmek üzereyken iki tane yengeç kaçırmayı başarmış. İki tane yengeç kaçmayı başarmış. Onları bulmak zor olmayacak. Kıskaçlı küçük kırmızı mahluklar. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Şu küçük kırmızı şeytanları nasıl bulabileceğimi öğrendim. O teşekkürler genç adam. Kocamın akşam yemeğini kurtardın. Bu Selin'in karısı derhal akşam yemeğini yapmaya koyuldu. Bana verebilecek bir şeyi olmadığından yengeçlerden bir tanesini bana bıraktı. Fakir bir kadından başka bir şey bekleyemem. Yani. Bir tane daha yengeç var şurada.
Başka daha var mı? Bakayım. Aa, onları esir alın. Korsanlar gelmiş. Ha ha ha. İmdat, bırakın beni. Burada neler oluyor? Bunlar korsanlar. O hayır. Kız kardeşimi kaçırıyorlar. Hemen onlara yardımcı olmalıyım. Yaralıları burada bırakın. Birazdan yelken açacağız. İmdat, kız kardeşim neredesin? İmdat, kız kardeşim neredesin? Kurtar beni. Kardeşim mi yazıyordu, kız kardeşim yazıyordu. Tam anlayamadım orayı ya. Yanlış okumuş olabilirim. Doğruca köye koştum. Ne sağa ne sola bakıyordum. Tek düşündüğüm şey kardeşime yardım etmekti. Daha sonra kafama bir şeyin vurulduğunu hissettim. Ve her yer bir anda karardı. Yani birisi indirmiş. Baksana şuraya, dağıtmışlar. Köyü basmış. Dayı da ölmüş. Korkunç bir şekilde başım ağrıyor. Ne kadar zamandır bilincim kapalı bilmiyorum. Fakat uyandığımda bütün korsanlar gitmişlerdi. Kız kardeşimi kaybettiğimi anladığımda ağlamaya başladım. Kendimi toparlamalıyım, güçlü olmalıyım. Eminim ki kız kardeşimi kurtarmanın bir yolunu bulacağım. Onun için her şeyi yaparım. Şuraya bak be. Yardım edin, delikanlı yaralıyım. Zavallı yaşlı adam için çok ciddi yaralanmış. Onu kurtarmak için çok güçlü bir ilaç bulmalıyım. İlacı nereden bulmalıyım? Korsanlar gitti mi? Belli ki kaçmayı başarmış. Muhtemelen dükkanımda pek bir şey kalmamıştır, değil mi? Tüccar ağaçlık alana giderek korsanlardan kaçmış. Şimdi dükkanı ve yardımcısı Sevrin hakkında endişeleniyor. Sanırım ona yardımcı olabilirim. Balıkçı Sevrin de istiyor. Şuraya bakalım ne durumda bunlar. Buraya uğramamışlar. Ekmek mi aldık? Aynen, ekmek aldık. İyi, güzel. Şimdi şu aşağı inelim bakalım bir de. Buraya da uğramamışlar. Çok güzel.
Balıkçı bu selin bana nasıl balık tutacağını göstereceğine dair söz verdi. Bununla birlikte önce ona bir çuval un getirmeliyim ki karısı onun lezzetli çörekler yapabilsin. Unumuz bitti. Ben unu sattım. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir gün uyuyalım. Sonra şu evi bir tamir edelim. Değirmenci geçenlerde birkaç çanta tahılların ortadan kaybolmasından yakındı. Tahılların ne olduğunu gerçekten çok öğrenmek istiyor. Eğer öğrenebilirsem kesinlikle beni ödüllendirecek. Şuraya bir bakayım. Neye bakabilirim burada? Köyde olanlar çok korkunç. Çok sayıda yaralı var. Alternatif tıpçı Jasmine bana 3 şifalı ilaç verdi. Böylelikle köydeki yaralıları iyileştirebilirim. Oo, çok güzel. Hemen şunu iyileştir. Dayıyı. Üzgünüm delikanlı. Kız kardeşini koruyamadım. Yaşlı adamın yüzünde kız kardeşimin kaçırılmasından dolayı kalbimde hissettiğim acının aynısını görebiliyordum. Bizi gerçekten de çok seviyordu. Kız kardeşini bulmalısın. Onu kurtarmalısın. Bilmiyorum. Bunu başarabilir misin? Başarabilirsin. Yani biliyorum bunu başarabilirsin. Yaşlı adamın gözleri bana cesaret verdi. Kız kardeşimi kurtarmak için dünyanın öteki ucuna gitmeyi bile göze aldım. Onu bulmadan asla vazgeçmeyeceğim. Bu haritayı al delikanlı. Yolculuğun esnasında sana yardımı dokunacaktır. Yaşlı adam bana deri üzerinde çizilmiş buruşuk bir harita uzattı. Şu koskoca dünyada seyrederken muhtemelen faydası olacaktır. <clears throat> Yaşlı adam buraya yakın bölgenin yeri gösterilmiş fakat geri kalan boş. Eğer önemli bir şeyler elde edersem şüphesiz onu derhal haritama çizeceğim. Ne kadar çok konuşuyor değil mi?
Şunları toplayayım da. Hem para yapıyor hem de un falan değişik şeyler alıyoruz. Oo, çok iyi para verdi ha. Şu tarafa doğru gidelim şimdi. Bakalım bunda neler var. Tamam, her şeyimizi sattık. Fırıncıya şehre nasıl girebileceğimi sordum. Bana buranın batısında bir çiftlik olduğunu, arkasında falan filan olduğunu falan filan. Aha, deve bak lan, bu ne böyle? Bana un lazım ya. O hayır, yolda dev bir trolle karşılaştım. Beni fark etti fakat saldırmadı. Dikkatlice yaklaşmaya çalışacağım. Belki de geçmeme izin verir. Dur insan. İnsanlar geçemez. İnsanlar yemek vermeli, yoksa geçemezler. Troll çok aç görünüyor. Tanrı'ya şükürler olsun ki beni yemek istemedi. Ona birkaç çanta yemek vermeliyim. Yoksa benim buradan geçmeme izin vermeyecek. 25 tane ekmek istiyor. Arkadaşlar oyun böyle bir oyun. Güzel oyun yani, ilerlemeli. Yani ben beğendim açıkçası. Onu söyleyeyim. Yani dünyası, havası değişik, güzel bir oyun. Bence denemelisiniz. Yani eğer düşünüyorsanız, almayı düşünüyorsanız, böyle bir oyunları da beğeniyorsanız bence deneyin. Oyun güzel. Ve videoyu da burada bitirelim biz. Diğer oyunlarımıza devam edelim bakalım diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.